Çocuklar merhaba. Sizinle bir oyun oynamak istiyorum. Oyunumuzun adı Meydan Okuma Oyunu. Konumuz mucitler ve icatları. Aranızdan birine meydan okuyacağım. Sorumu soracağım. İsmini söylediğim kişi meydan okumanı kabul ediyorum deyip cevabı verecek. Ardından kendisi de bu tarz bir soru sorup bir arkadaşına meydan okuyacak. Oyunumuz bu şekilde devam edecek. Azra'cığım seni seçiyorum. Sorum şu şekilde. 1745-1827 yılları arasında ilk elektrokimyasal pili icat eden İtalyan mucit kimdir?
Sevgili öğretmenim, meydan okumanı kabul ediyorum. Sorunun cevabı 1745-1825 yılları arasında ilk pili yapan mucidin adı Alex Volta. Ben de sınıfımızdan Elif Naz'a meydan okuyorum. 1898 yılında ilk radyoyu yapan İtalyan mucit kimdir?
Meydan okumanı kabul ediyorum. Sorunun cevabı Marconi. Şimdi ben de Zeynep Ahsen'e meydan okuyorum. Zeynep Ahsen, sana sorum şu. Telefonu 1876'da ilk icat eden İskoçyalı bilim insanı kimdir?
Elif'ciğim, meydan okumanı kabul ediyorum. Sorduğun sorunun cevabı Alexander Graham Bell'dir. Ben de Ali Kaan'a meydan okuyorum. 1816'da ilk stetoskopu icat eden Fransız mucit kimdir?
Zeynep, meydan okumanı kabul ediyorum. Stetoskopu ilk bulan isim Rene Laennec. Sıradaki sorum Berat'a olacak. 1782'de çamaşır makinesini ilk bulan isim kimdir?
Ali Kaan, meydan okumanı kabul ediyorum. 1782'de çamaşır makinesini bulan mucit Henry Sitger'dir. Sümeyye, ben sana meydan okuyorum. Röntgeni bularak Nobel Fizik Ödülünü alan mucit kimdir?
Berat, meydan okumanı kabul ediyorum. 27 Mart 1845'te röntgeni Wilhelm Conrad icat etmiştir. Tuana Yıldırım, ben sana meydan okuyorum. 1882'de ütüyü kim icat etti?
Sümeyye, meydan okumanı kabul ediyorum. 1882 yılında elektrikli ütüyü ilk bulan mucit Amerikalı Henry Seeley'dir. Evdeki tek rakibim olan Rana'ya meydan okuyorum. Fotokopi makinesini ilk bulan mucit kimdir? Canım kardeşim Tuana, meydan okumanı kabul ediyorum. Fotokopi makinesini icat eden bilim insanı Chester Carson'dır. Berra, ben de sana meydan okuyorum. 1794 yılında kurşun kalemi icat eden Fransız bilim adamı kimdir?
Rana'cığım, meydan okumanı kabul ediyorum. Sorunun cevabı Nicholas Conte. Ben de Göktuğ arkadaşımıza meydan okumak istiyorum. Göktuğ, sorun şu. Elektrikli telgraf ve Morse alfabesinin mucidi kimdir?
Berra, meydan okumanı kabul ediyorum. Sorunun cevabı Samuel Morse. Benim de meydan okuduğum kişi İlhan. Sorum
Arabayı kim icat etmiştir?
Meydan okumanı kabul ediyorum. Sorduğun sorunun cevabı Alman mühendis Karl Benz. Ben de sınıfımızdan Emre'ye meydan okuyorum. Emre, sorun 1945'te mikrodalga fırını üreten Amerikalı mucit kimdir?
İlhan, meydan okumanı kabul ediyorum. Sorunun cevabı Percy Spencer. Ali İbrahim'e meydan okuyorum. Ali İbrahim, sorun 1830'da dikiş makinesini icat eden mucit kimdir?
Emre, meydan okumanı kabul ediyorum. Dikiş makinesini Bartolomeo Tomoni icat etmiştir.